Sevgili seyirciler, koronavirüs maalesef tüm dünyayı etkisi altına almış durumda. Biz de buradan yola çıkarak dedik ki temizlik ve hijyen konusundaki teknolojiler neler? Bu konudaki teknolojileri hep birlikte keşfedeceğiz. Guru, bu haftaki konumuz temizlik ve hijyen teknolojileri.
Peki.
O yüzden sen bize koronavirüsle mücadelede temizlik ve hijyenin önemini bir bahset. Sonra biz de bu teknolojileri keşfetmeye başlayalım. O zaman sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla başlasın.
Koronavirüsten korunmanın en etkili yolu temizlik ve hijyen önlemleri almaktan geçiyor. Sabunla elleri en az bir dakika boyunca yıkamanın yanı sıra hijyen sağlayan sıvılar da olmazsa olmazlar arasında. Aynı zamanda yaşanılan ortamda da temizlik önlemleri almak gerekiyor. Zemin ve yüzey temizliği için antibakteriyel uygulamalar yapmak oldukça önemli.
Konumuz temizlik ve hijyen teknolojileri olunca şöyle ben bir araştırma yaptım. Dedim ki acaba en ilginç, sizlerin de yeni olarak görebileceği cihazlar neler derken bu cihazla tanıştım. Yepyeni bir teknoloji sunuyor, yepyeni bir kolaylık sunuyor. İsmi Hypoclean. Elektrikli ev aletleri üreticisi Fakir'in geliştirdiği bir ürün bu. Şunu yapıyor. Evinizde kendi kendinize doğal dezenfektan yapabiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki nasıl o böyle bir şey olabilir? Çünkü kimyasallarla genellikle dezenfektan ürünler yapılıyor. Ama bu ürün bu işi biraz böyle zekice yapıyor. Çok enteresan bir teknolojisi var. Şimdi ben de o teknolojiden bahsedeceğim. Hemen konuya giriyorum. İçine su koyuyorsunuz, tuz koyuyorsunuz ve bu cihaz bu ikisini elektrolize ediyor. Yani suyun içindeki hidrojenle tuzun içindeki sodyumu bir araya getiriyor, onları kaynaştırıyor ve bunun sonucunda da siz doğal olarak bir dezenfektan yapmış oluyorsunuz evinizde. Suyumu koydum içine. Yanımda da bir tuz var. Bildiğimiz sofra tuzu bu. Evlerimizde olan bir tuz. Hemen şöyle size açayım. Bunu da içinde tuz. Burada bir ölçek alıp ama tabii önce bunu açmam lazım. Şöyle çevirerek çok kolay bir şekilde açılıyor. Şu anda açtım. Hemen şuradan bir ölçek. Daha fazlasına gerek yokmuş. Attım içine. Ondan sonra şimdi kapatacağım. Ve hazır. Start'a bastık. Şimdi oluyor. Şimdi bir, evet. Aynı zamanda görselliği de güzel bu arada. Ben her bakışımda şaşırıyorum. Evet, bir ışık da yanıyor. Ve siz de elektrolize etmesini görebiliyorsunuz. Canlı olarak bunu şahit olabiliyorsunuz. Şu an işlem tamamlandı. Bu kadar basit. Hemen bunu alıyoruz. Ve üzerinde zaten spreyi var. Doğal dezenfektanımız hazır. Peki nerelerde kullanabiliriz? Doğal diyoruz. Kimyasallardan çok büyük farkı var. Örneğin meyve ve sebzelerinizi temizleyebiliyorsunuz. Üzerine sıkıyorsunuz, tozlardan kurtuluyorsunuz. Veya çocukların oyuncakları veya yüzeyler, yüzeyleri temizlerken başka bir şey kullanmanıza gerek yok. Bunun gibi birçok alan var. Ee, bu alanlarda bunu kullanabiliyorsunuz. Hatta burada çalışan arkadaşlar bana şunu söyledi. Eline bile sıkabilirsin Ahmet dediler. Ben de hatta şöyle sıkayım size göstereyim.
Evet. Elleri bile temizliyor. Şimdi sıra geldi günlük hayatta temizlik ve hijyen konusunda en fazla kullandığımız cihazlara. Tabii ki bu cihazlar elektrikli süpürgeler. Elektrikli süpürgeler artık teknolojinin verdiği imkanlarla bir evrim geçirmiş durumda. Hemen yanımda bir robot süpürge modeli var ve yanında da hemen tanıştırayım sizi de. E, Süt var yanımızda. Bu da evimizin kedisi Süt. O da robot süpürgenin yanında hemen kuruldu. Anker'in geliştirdiği Eufy Robovac L yetmiş modeli. Bu model hibrit bir model. Öncelikli olarak evet elektrik süpürge ama sulu silme de yapıyor. Yani mop görevini de görüyor. Aynı zamanda sizin zaten Wi-Fi modeminize bağlanıyor. Uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Ve tabii ki bunun yanında üzerinde de birçok sensör ve teknoloji var. Hemen şu noktada size ben bir yükselti var. Bu yükseltinin altında bir lazer haritalama teknolojisi var. Bir lazer sensörü var. Bu sayede bu süpürgeyi bıraktığınız yerdeki bütün alan taranıyor. Yani haritası çıkartılıyor.
Lazer haritalama teknolojisi çevresel bir algılama yöntemidir. Dönen bir mekanizmaya sahip olan bu teknolojide bir lazer ışığı ve bu ışığı karşılayan bir sensör yer alıyor. Sensörler lazer ışığının nereye çarptığını milisaniye düzeyinde hesaplayarak ortamın haritasını çıkarıyor. Bu sayede çevredeki nesnelerle olan uzaklık hesaplanıyor.
Hemen telefonumu elime alıyorum ve Eufy'nin uygulamasını açıyorum. Şu anda daha önce benim odamda haritaladığı yeri görebiliyorsunuz. Hatta ben bir dakika boyunca çalıştırmıştım ve bir metrekare alanı temizlemişti test yapmak için. Şimdi ben yine basacağım ve çalıştıracağım. Şu anda ilerliyor. Siz de gördünüz, hemen şarj noktasından ayrıldı. Etrafında bir kere dönüyor. Lazer sensörler ve yapay zeka ortamı algılıyor. Oldukça akıllı bir sistemden bahsediyoruz bu arada. Yani elektrik süpürgesi demek belki haksızlık çünkü gerçekten bir robot gibi çalışıyor. Bu arada uygulamadan hemen onlardan da bahsetmek istiyorum. Mesela emiş gücü gibi e, özellikleri de kontrol sağlayabiliyorsunuz. Hemen mesela şu anda standart seviyede çalışıyor. Maksimum alalım, nasılmış? Evet. Siz de duydunuz. Ses arttı. Ve bu arada koltuk altlarına da oldukça rahat bir şekilde girip çıkabiliyor. Şimdi ben yine bunu standart moduna alayım. Ee, şimdi en kritik özelliklerine bence gelelim. O özelliklerden bir tanesi bölge temizleme. Örneğin halınızın üzerine bir şey döküldü ve sadece bir bölgede var. Bütün odayı süpürmesine gerek yok. Hemen buradan bölge temizleme moduna geçiyorsunuz ve bölge temizleme modunda bir bölge belirterek o bölgenin temizlenmesini sağlayabiliyorsunuz. Mesela ben şu an ekle diyorum. bir buçuk metreye bir buçuk metrelik bir alan bu. Evet, bu bölge görüyorsunuz bir kare çizdi. Ve bu kare etrafında sadece hareket ediyor.
Sevgili arkadaşlar, malumunuz gündemimizde korona var. Korona demek bakteri demek, virüs demek ve küresel bir sorun haline dönüştü. Türkiye'de bundan etkileniyor. Biz de dedik ki bakalım bu konuda Türk teknoloji şirketleri neler yapıyor. Bunun için çok güzel bir yere geldik. Ee, arkamda bir A T M görüyorsunuz. Elimde de bir tane cihaz görüyorsunuz. Şimdi ikisini de teker teker anlatacağız. İkisi de birbirinden önemli cihazlar. Ee, bu tip sorunları çözebilecek cihazlar olarak ben bakıyorum. Buna en azından aday şu anda. Yanımda Furkan ve Kübra var. Furkan ve Kübra bu şirketin kurucu ortağı. Bir tane Money Shower adında bir teknoloji geliştirmişler. Tabii ki A T M değil. A T M'nin içindeki bir teknoloji, paraları temizleyen bir teknoloji. Ve diğeri de şu gördüğünüz aslında hijyen için çalışan bir cihaz.
Evet. Evet.
Evet, söz sizde. Ne yapıyorsunuz? İlk önce bu teknolojiden bir bahsedin. Paraları nasıl temizliyorsunuz? Paralar neden kirli? Değil mi? En önemli sorulardan bir tanesi de bu.
Evet.
Paralar neden kirli yani?
Eee, paralar neden kirli? Eee, bir kağıt paranın eee, mesela sirkülasyonda, eee, canlı para akışında eee, bir ayda yüz elli farklı eee, insan eli eee, temas ediyor ve çok farklı eee, meslek gruplarından insanlar temas ediyor.
Evet. Önemli. Evet.
Eee, ve eee, bundan dolayı da bir mesela klozetten, umumi bir klozetten çok daha kirli diyebilirim. Umumi bir klozette çünkü yapılan araştırmalar sonucu e, yirmi dört bin bakteri var. E, kağıt paranın üzerinde yirmi altı bin bakteri var.
Hı hı. Ne diyorsun? Daha fazla yani.
E, Evet değil mi Kübra? yirmi altı bin, yirmi altı bin evet, araştırmalara göre yirmi altı bin bakteri var.
iki bin tane daha fazla yani.
Evet, aynen öyle yani. Umumi bir klozete mesela dokunmak e, istemezsin ama kağıt paraya dokunuyorsun.
Enteresan.
Hatta insanlar bir alışkanlık vardır böyle sayıyorlar, e, yalıyorlar tabii.
Of. E, aynen öyle. Aynen öyle. Bir de şeyler vardır böyle yuvarlak e, el ıslatma böyle e, tabak, tabak değil de böyle bir şey basarsın, süngeri vardır.
E, evet, <laughs> o tam bakteri yuvası. Tabii tabii.
İğrenç demek ki onlar.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Bir tuvaletten bile daha kirli.
Biz dezenfeksiyonu temassız bir şekilde ultraviyole C ışın teknolojisiyle gerçekleştiriyoruz.
Ultraviyole C.
Evet, bu teknoloji F D A tarafından aslında onaylı bir teknoloji. İlaçlarda, gıdalarda, uzay gıdalarında kullanılan bir teknoloji. Biz bunu kendi, e, Ar Ge plan, Ar Ge çalışmalarımız ile kuvvetlendirerek, e, aslında geleneksel anlamda on beş dakikada dezenfeksiyon yapan bir sistemi mikrosaniyeler, milisaniyeler içerisinde dezenfeksiyon yapan bir sisteme çevirdik.
Evet.
E, geliştirdiğimiz Ar Ge teknolojimiz ile artık, e, dezenfeksiyonu temassız bir şekilde ışık teknolojisi ile mikrosaniyeler içerisinde tamamlayabiliyoruz ve yüzeylerde yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuza varan bir dezenfeksiyon sağlayabiliyoruz.
Evet. Süper. Vallahi muhteşem bir şey yani bu günlük hayatta karşılaştığımız belki mikrobun en fazla olduğu ürün veya işte bir e,
Evet, evet. Kesinlikle. Evet, evet,
Nesnelerden birisi, evet.
nesnelerden bir tanesi gerçekten.
evet. Aynen öyle.
Evet.
E, şimdi bence buna gelelim. Yani bu çok acayip. Evet, biz bu bakteri ve mikropları öldüren e, ultraviyole C'den bahsediyoruz ama bu da çok enteresan bir şey. Bir çakmağa benziyor.
Evet.
Ama tabii ki değil. Daha bambaşka bir içeriği var bunun.
Bilerek biz cep boy yaptık aslında.
Evet. Şöyle göstereyim hatta, değil mi?
Ee, aynen.
Bak.
Özellikle son çıkan gündemdeki virüsler, bakteriler vesaireden dolayı e, bilerek kişiye özel de geliştirdik aynı zamanda. E, yine e, bu da e, yine aynı e, şekilde e, Kübra'nın dediği gibi saniyeler içerisinde, mikrosaniyeler içerisinde dezenfeksiyonu bu da sağlıyor.
Nasıl çalışıyor? Ne yapıyoruz? Ee,
Tuttuğunuz alanda cansız yüzeylere tutacaksınız.
hangi eşyalar üzerine kullanabiliriz mesela?
Ee, mesela bunları bir biberon ucunda kullanabilirsiniz.
Ha,
Ee,
Biberon, emzikler,
telefon.
telefon,
telefon, kapı
Hemen çıkartayım o zaman telefonumu.
telefon, evet.
kolları.
Mesela telefonum duruyor.
Telefon. Evet, kesinlikle.
Ne yap-, ne yapmam gerekiyor? Sadece tuşa mı basıyorum?
Burada e, mesela hiç anlatmayayım. E, sen kendin keşfet abi.
Öyle mi?
Çünkü kullanım bayağı kolay.
Mesela basıyorum. Ha şöyle.
Evet.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Şurada ışıklar yanıyor bu arada.
Şu anda hatta o kadar uzun tutmana bile gerek yok Ahmet.
Öyle mi?
Direkt tut.
Şöyle falan.
Şu an zaten oraları gördü. Şu an dezenfekte oldu.
Şu an yüzde doksan dokuz virgül
Bu kadar.
Aynen bu kadar.
doksan dokuz dezenfeksiyon oldu.
Evet.
Ee, çok enteresan yani.
Kaç lob yapıyordu Kübra?
dört lobu.
Ben şu an yorum yapamazdım hale geldim. Gerçekten mi? Yani peki bunu e, siz ölçtünüz mü? Bu dezenfeksiyonu yüzde kaç oranında yapıyor?
Tabii. Tabii. Küb
Nasıl bir belge aldınız mı bunun için?
Ee,
Kübra'nın ölçümlerini patentli.
Patent aldınız mı?
Kübra'nın ölçümlerini
Hı hı.
İTÜ'de mikrobiyoloji laboratuvarlarında ölçümlerimizi yaptık.
tamamladı.
Şu an belgelendirme sürecindeyiz. Bir hafta içerisinde belgelerimizi alacağız.
Vallahi çok enteresanmış. Furkan ve Kübra çok teşekkürler. Canavar gibi teknoloji geliştirmişsiniz.
Teşekkür ederiz.
Bizlerle tanıştırdınız bunları.
Teşekkür ederim.
Hı hı.
Umarım en kısa zamanda istediğiniz noktaya gidersiniz.
Umarız.
Umarım.
Yolunuz açık olsun diyorum ben.
Çok
El
Teşekkür ederim.
teşekkürler.
ele sıkışmak isterdim ama biliyorsunuz maalesef ki
Evet.
Korona var.
korona var. Evet, biz de sizlere veda edelim.
<laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz. Furkan ve Kübra sorduğunuz sorulara, yaptığınız yorumlara cevap verecek. Bakalım bu
Tabii ki.
Memnuniyetle.
teknoloji hakkında neler düşünüyorsunuz?
Memnuniyetle.
Hep birlikte biz de görmek isteriz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.